Merhabalar, ben Bora Arslan Türk. Bu videoda e, çemberde dış açının gördüğü yaylar farkının yarısına eşit olduğunu ispatlayacağız. Dış açımız alfa, gördüğü kısa yay y, uzun yay x. Alfa eşittir x eksi y bölü iki olduğunu ispatlayacağız. Evet, şu kirişi çiziyorum. Dikkat edersek şu açı y yayını gördüğü için çevre açı y bölü iki olur. Yine bu açı x yayını gördüğü için x bölü iki olur. Yine şu üçgene göre bakacak olursak y bölü iki ile alfanın toplamı x bölü ikiyi verecektir. Yani iki iç açı komşu olmayan dış açıyı verdiği için o halde alfa artı y bölü iki eşittir x bölü iki olur. Alfa eşittir x bölü iki eksi y bölü iki olur. Buradan da x eksi y bölü iki olur. O halde çemberde bir dış açı gördüğü yaylar farkının yarısına eşittir. İspatlamış olduk.